Milyonlarca yıl önce dünya, dev yaratıkların hüküm sürdüğü vahşi bir gezegendi. 25 metre uzunluğunda otçullar, tonlarca ağırlığında yırtıcılar, tüylü dev kediler ve gökyüzünü kaplayan uçan canavarlar. Bu canlılar bir zamanlar toprağın, havanın ve okyanusların gerçek sahipleriydi. Ve eğer o meteor dünyaya çarpmamış olsaydı, belki de bugün bile hala hüküm sürüyor olacaklardı. Bizimle aynı ormanları, aynı gölleri ve aynı okyanusları paylaşıyor olsalardı, dünya nasıl bir yer olurdu? Şimdi gelin birlikte bu durumu inceleyelim. Mosasaurus, tarihin gördüğü en büyük deniz sürüngenlerinden biri. Yaklaşık 15 ila 18 metre uzunluğunda, dev bir otobüs büyüklüğünde bir köpek balığını tek hamlede yutacak çene gücüne sahipti. Bugün yaşasaydı denizlerde yüzmek neredeyse imkansız hale gelirdi. Sahil şehirlerinde sürekli kırmızı alarm olurdu. Balina ve büyük köpek balığı türleri yok olma tehlikesine girerdi. Yolcu gemileri bile rotalarını değiştirmek zorunda kalırdı. Ayrıca denizlerde balık tutmak da neredeyse imkansız hale gelebilirdi. Açık denizlere açılan her insan, okyanusun derinliklerinden yükselen o dev gölgenin tehdidi altında yaşardı. Mosasaurus, bugünün dünyasında denizlerin tartışmasız hükümdarı olurdu. Argentinosaurus, 30 ila 35 metre uzunluğunda dev bir otçuldur. Bir bina yüksekliğinde 80 tona yaklaşan bu dev otçul, yeryüzünün gelmiş geçmiş en büyük kara canlısı kabul edilir. Bugün yaşasaydı bir adımı bile küçük deprem etkisi yaratırdı. Şehirler bu devlerin yoluna göre yeniden tasarlanırdı. Günde bir ton bitki tükettiği için ormanlar hızlı şekilde tükenirdi. Uysal bir canlı olsa bile sadece devasa kuyruğunu savurması bile ölümcül olurdu. Onun var olduğu bir dünyada insanlar değil, dev titanlar kuralları belirlerdi. Smilodon yaklaşık 2 metre uzunluğunda ve 250 ile 300 kilo ağırlığında kas yığını bir avcıydı. Modern aslandan daha kısa olabilir ama gücü ve çene yapısı onu çok daha ölümcül kılıyordu. En korkutucu özelliği ise 30 santimetreye yaklaşan kılıç gibi dişleriydi. Bugün yaşasaydı orman yolları kapatılır, ulusal parklarda sürekli Smilodon uyarıları yapılırdı. Avını pusudan ani bir atlayışla alan bu yırtıcı, modern insanın bile kolayca kaçamayacağı bir tehditti. Onun olduğu bir dünyada ormanlara girmek cesaret değil, delilik olurdu.
Quetzalcoatlus uçabilen canlıların en büyüğüydü. Kanat açıklığı 10 ila 12 metre, ağırlığı ise ortalama 200 ila 250 kilo civarındaydı. Küçük bir uçağın gökyüzünde süzülür gibi uçtuğunu düşünün. İşte o Quetzalcoatlus'tu. Bugün yaşasaydı havalimanlarında özel dev kanatlı radar sistemleri kurulurdu. Uçaklarla çarpışma riski dünya çapında büyük felaketlere yol açabilirdi. Ayrıca küçük hayvanlar, hatta çocuklar bile onun için potansiyel av sayılabilirdi. Gökyüzü bize değil dev hava avcılarına ait olurdu. Titanoboa tam 13 ila 15 metre uzunluğunda ve yaklaşık 1 ton ağırlığında dev bir yılandı. Bir timsahı bile saniyeler içinde ezebilecek kas gücüne sahipti. Sessizce yaklaşır, avını fark ettirmeden sarar ve tek hamlede boğardı. Bugün yaşasaydı tropik bölgelerde yaşamak son derece tehlikeli olurdu. Nehirlerde yüzmek, ormanlara girmek veya gece dışarı çıkmak neredeyse imkansız hale gelirdi. Onu fark etmek bile zordu. Çünkü Titanoboa suyun altında kilometrelerce ilerleyebiliyordu. Bugünün dünyasında sessiz ama en ölümcül avcı Titanoboa olurdu. T-Rex yaklaşık 12 ila 13 metre uzunluğunda ve 8 ila 10 ton ağırlığında ölüm makinesiydi. Dünyanın en güçlü çene kuvvetine sahipti. Tek bir ısırığıyla arabayı bile ikiye ayırabilecek güçteydi. Bugün yaşasaydı şehirlerin dış bölgeleri dev duvarlarla çevrilirdi. Helikopterler sürekli T-Rex takibi yapar, bir bölgede görüldüğünde tüm trafik durdurulurdu. İnanılmaz koku alma yeteneği sayesinde avını kilometrelerce uzaktan hissedebilirdi. Eğer bugün aramızda olsaydı doğanın tartışmasız kralı T-Rex olurdu. Gördüğünüz gibi bu dev tarih öncesi canlılar bugün hala yaşıyor olsaydı dünya bambaşka bir yer olurdu. Belki daha tehlikeli, belki daha heyecan verici ama kesinlikle çok daha farklı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.